Malumunuz küresel rekabet şartlarının hızla değiştiği zorlu bir dönemden geçiyoruz. Çığır açıcı ve yıkıcı teknolojiler, pandemi, iklim değişikliği gibi hususlar global ekonomiyi baştan aşağı yeniden dizayn ediyor. Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı olarak bu dönüşüm sürecinin fırsatlarını en iyi şekilde değerlendirebilmek için gece gündüz çalışmaya devam ediyoruz. Bunun için de planlı sanayi altyapısından iş ve yatırım ortamına, Ar-Ge ve teknoloji ekosisteminden bölgesel kalkınmaya kadar birçok alanda sonuç odaklı politikalar uyguluyoruz. Elbette bu politikaların etkili bir şekilde uygulanabilmesi ancak güçlü finansman mekanizmalarının varlığıyla mümkün. Biz de bu mekanizmaların sürekli çeşitlenmesine, daha fazla KOBİ'nin, daha fazla girişimcinin desteklerden faydalanmasına özel bir önem veriyoruz. TÜBİTAK, KOSGEB, kalkınma ajansları vasıtasıyla sağladığımız destekleri ya da bakanlığımızın teşviklerini artık hepiniz gayet iyi biliyorsunuz. İşte bu ulusal kaynakların yanında uluslararası kaynakları da aktif bir şekilde aslında kullanıyoruz. Bunların başında Avrupa Birliği ile birlikte yürüttüğümüz katılım öncesi mali yardım aracı yani IPA geliyor. Biz de bakanlık olarak IPA kapsamında rekabetçi sektörler programını uyguluyoruz ve programı destek sistemimizin aslında en önemli ayaklarından da bir tanesi olarak görüyoruz. Bu kapsamda bugüne kadar 88 projeye 780 milyon avro destek sağladık. Bildiğiniz üzere İPA'da deneyim kazanmak demek, ileride daha fazla yapısal fonlardan yararlanmak demek. Bu yüzden sadece alınan desteği değil, kazandığımız proje ve program yönetim tecrübesini de gerçekten önemsiyoruz. İşte biraz önce Türkiye'deki desteklerimizden bahsettim. Aslında bizim verdiğimiz desteklerdeki süreçler çok kolay olduğu için firmalarımız, girişimcilerimiz başka kaynakların peşine düşmüyorlar. Bu manada bu tecrübeyi yaygınlaştırarak aslında oradaki fonların varlığına dikkat çekmek bizim açımızdan gerçekten çok değerli. Tabii zaman zaman IPA uygulamalarına yönelik eleştirilerle de muhatap oluyoruz. Her ne kadar IPA sistemini 15 yıldır uygulasak da uzun prosedürler ve satın alma kuralları gereği projelerimiz her zaman istediğimiz hızda ilerleyemeyebiliyor.
Biz bakanlık olarak önümüzdeki dönemde Ufuk Avrupa'ya ek olarak Dijital Avrupa, Yatırım Avrupa gibi programlara da talibiz ve bunların müzakere süreçlerini başlattık. Bunları da düşündüğümüzde IPA projelerinin bir bürokratik sarmal içinde kaybolup gitmesini gerçekten istemiyoruz. Rekabetçi Sektörler Programı'nı, birlik programlarını ve kendi ulusal desteklerimizi ne kadar eşgüdüm içerisinde yürütebilirsek aslında o kadar verimli neticeler elde etmiş oluruz. Biz bu konuda üzerimize düşen ne varsa bakanlık olarak da hükümetlerimiz olarak da yapmaya hazırız. AB tarafından da bu manada işbirliklerini arttıracak ve kolaylaştıracak adımları da elbette bekliyoruz. Değerli misafirler, IPA programının birinci döneminde bölgeler arası gelişmişlik farklarını azaltarak bölgelerin rekabet güçlerini artırmayı ana hedef olarak belirlemiştik. Bu dönemde Hatay'dan Rize'ye, Van'dan Kastamonu'ya 43 şehrimizde toplam 520 milyon avro bütçeli 46 projeyi hayata geçirdik. İkinci dönemde ise dış ticaret dengesiyle istihdama katkı sağlayan, ülkemizin küresel değer zincirlerindeki yerini yükseltmeyi hedefleyen proje fikirlerine öncelik verdik. Bu dönemde de yaklaşık 260 milyon avro bütçeli 42 projeyi destekledik. Bunların arasında aşı ve ilaç geliştirmeden otonom araçlara, dijital oyun sektöründen biyoyakıt elde edilmesine, kanserle mücadeleden sanayimizin dijital dönüşümüne kadar çok çeşitli alanlardaki projeler yer alıyor. Bu noktada Rekabetçi Sektörler Programı'nın bir özelliğinden bahsetmemiz gerektiğine inanıyorum. Bakanlık olarak IPA kapsamındaki hiçbir programın erişemediği kadar fazla sektöre biz destek oluyoruz. Müsaadelerinizle de bunlardan birkaçına değinmek istiyorum. Örneğin Boğaziçi Üniversitesi ile birlikte gerçekleştirdiğimiz biyoekonomi odaklı kalkınma için entegre biyorafineri projesi. Bu proje 2020 yılında başladı. 5,5 milyon avro bütçeli bu projeyle su yosunlarından ihracat potansiyeli olan yüksek biyobazlı ürünler geliştirilip üretilecek. Sıfır atık hedefiyle kurulan bu tesis Türkiye ve Avrupa'nın ilk karbon negatif entegre biyorafinerisi olacak. Geliştirilecek biyoyakıtlar petrol ve petrol ürünlerine olan bağımlılığın azaltılmasına katkı sağlayacak. İnşallah Aralık ayında bu tesisin açılışını Avrupa Birliği'ndeki dostlarımızla beraber gerçekleştirmeyi planlıyoruz.
Desteklediğimiz öncelikli alanlardan biri de işletmelerimizin dijital dönüşüm yetkinliklerinin artırılması. Beyaz Eşya Yan Sanayicileri Derneği ile hayata geçirdiğimiz Sanayi Yetkinlik Merkezi projesi tam olarak bu amaca hizmet ediyor. 10 milyon avro bütçeli bu projeyle KOBİ'lere dönük akıllı imalat uygulamaları gerçekleştirilecek. Üniversite Sanayi İşbirliği'nin en iyi şekilde çalışacağı örnek bir dijital dönüşüm altyapısı kurulacak.